Dictators No Peace oyununa başlay tekrardan başlayacağız yani öyle diyeyim. Ee, Mısır Krallığı'nı oluşturacağız bu sefer. Ya baktım, araştırdım. Hiç amacımız yok diğer videolarımda. Bu sefer amacım olsun dedim. Mısır Krallığı'nı kurayım dedim. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şu televizyon sesini kısayım. Evet arkadaşlar, televizyon sesini kısık geldim. Evet. Şimdi oyuna biraz para biriktirip de gireyim dedim. O yüzden para biriktirdim. Birazcık. bin altı yüzcük <laughs> dermişim. Şimdi bunun için ne kadar gerekiyormuş? on beş, otuz, yirmi altı sömürge aman uçak. Bu arada arkadaşlar bir dahakine bu, bu oyunun rehber videosu da gelecek. on beş on beş on beş otuz. Şimdi ordularımızı hemen verelim. otuz tamam. Lan yanlış yere tıkladım. Sen buraya gel. Hı, tamam. Şimdi yine otuz. Bir şey fark etmiyor. Orduya verdik zaten. Şimdi denizciye şunu da yarısını verem. Yarısından fazlası hatta. Nükleer bomba fırlatmak için kaç ülke? on ülkeyi ele geçirmemiz lazım. Sonra bundan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de şuna geç. sekiz, dokuz. Son bir tane. Sonra da bunu ele geçiririz. on. Yani sırf, nük sırf nükleer bomba için. bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam arkadaşlar, onları ele geçiririz. Ee, bir işlem yaptım da. Aa, paramız he birikmiş, hemen şey yapalım. Denizciye verelim. otuz istiyordu değil mi? Evet, otuz. yirmi. Uçak içinde yirmi altı gerekiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu bir keseceğim, biraz para biriksin, tamam mı? Evet arkadaşlar, biraz param birikti. bin liram oldu. Şimdi denizciye tekrar verelim. Aa, uçak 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 uçak. Uçakları hiç kaçırmam arkadaşlar. Çünkü para veriyorlar.